İngiltere'de bu kadar fırsat önde olduğu için ben bunu Türk insanlarıyla paylaşıyorum. Daha Türkiye'de kimse görmeden. Ve dünyanın en büyük, yani Türkiye'nin en büyük şirketlerine baktığınızda işte Yemek Sepeti gibi Amerika'da bir şirketin e, benzerini Türkiye'ye uygulandığı ve çok büyük yerlere ulaştığı, gerek e, arka tarafta yurt dışında tutan ve sizin şu an sabah akşam izlediğiniz dizilerin hepsi yurt dışında zaten hemen hemen neredeyse yüzde doksanı çekildi. Burada işe yaradı ve bu insanlar alıp aynısını biraz değiştirerek formatını Türkiye'ye uyarladı. Ve siz bugün sabah akşam onları izliyorsunuz. Adlarını bilmiyorum ama demeye çalıştığım şey, yani genel olarak tutan bir şey Türkiye'de de tutuyor. Çünkü insanoğlunun e, bu şeyler yapılırken binlerce e, bilim adamı tarafından insanoğlunun duyguları analiz ediliyor. İnsanlar neye sevinir, neye üzülür, nerede duygusallaşır? Çünkü duygusal olarak bir bağ kurduğunuz bir şeyde onu her zaman kendiniz mi gibi kabullenirsiniz ve bunu çok daha uzun bir şekilde idare edersiniz. Yani izlersiniz, yani öyle demeye çalışıyorum. Ben şimdi burada böyle ağlasam ya da gülsem, yani bu duyguyu size havasında. Yani o yüzden anlatmaya çalıştığım şey, e, fırsatları değerlendirip fırsatı gördüğünüzde her şeyi yapmak yerine bir şeyi her şeyden daha iyi yapmak.